Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Kova burcunun niyetine açılım yapacağım. Aralık ayı açılımı, öngörülerimi söyleyeceğim. Keyifli seyirler diliyorum. otuz altı yıllık bir deneyimle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Hem spiritüel danışmanlık hem de yaşam koçu olarak hizmet vermekteyim. Eğer randevu almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler olsun sevgili kovalar, yükseleni ve ay burcu kova olan arkadaşlarımız için bakıyoruz tabii ki. Öngörülerimizi söylüyoruz. Önce fincan içi, sonrasında tarot kartlarımızla devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi e, günlük e, açılımlarımı da lütfen kaçırmayın. E, arkadaşlar tam orta yerde bir at nalı çıkmış. İnşallah Allah'ın nazarlardan korusun. E, zekayı temsil eden, özgürlüğü temsil eden sevgili kovalar, İnşallah özgürlüğünüzü alacaksınız elinize. Ee, nazarlardan korunmak için, kendinizi şifalandırmak için size ne iyi geliyorsa onları yapabilirsiniz her zaman olduğu gibi. Fakat şunu söylemek istiyorum. Hiç bu kadar kararlı ve net olmadınız sevgili kovalar. İnşallah yıldız hareketleri, gökyüzü bize bunu, bunun sinyalini veriyor. Ve burada bir köprünün üzerinden geçiyorsunuz. Köprünün üzerinden geçiyorsunuz ama tam orta yerinden yürümeniz temkinli gitmeyi gösterir. Yanlara, sağa sola düşmemek için tam böyle orta yerde ilerliyorsunuz, ortadan gidiyorsunuz gibi gibi. Ve burada otuz üç rakamı çıkmış. Hissiyatınızın güçlenmesi diyelim biz buna. Vahiy gelmesi gibi, numeroloji uzmanıyım biliyorsunuz. Numerolojide otuz üç birdenbire bir ilhamın gelmesi, içinizden bir duygunun harekete geçmesi gibi düşünebiliriz. Belki yapamadığımız projelerimiz var, elde edemediğimiz bazı şeyler var. İşte bunları gösteriyor bize. İnşallah toparlanacak bir yaşam var burada. Yarasanın çıkmış olması, yarasalar böyle ters duruyormuş gibi durur. Ee, alacağınız, e, nasıl diyeyim, haberle birlikte belki sıkıntı yaptınız haberleri, içinize dert ettiniz. E, haberi, haber, gelen haberle birlikte e, ne karar vereceğinizi şaşırdınız. Böyle bir bocaladınız. İşte bu durumda da yaşamınıza bir düzenleme inşallah getirirsiniz diye düşünüyorum. Güzellikler diliyorum hayatınızda. Deniz atı çıkmış arkadaşlar. Deniz atı doğurur bilirsiniz. Erkek deniz atı doğurur. Burada da erkek deniz atı görseli var. İnşallah Rabbim nasibinizin, kısmetinizin doğacağını, yeni işlere atılımda bulunacağınızı, özellikle iletişim, Ve sosyal medya üzerinden yapacağınız işlerde de çok çok başarılı olacağınızı söyleyebilirim. Şansınız yaver gitsin. Adınızda Edirne'nin E'si, Van'ın V'si, Kastamonu'nun K'sı, Rize'nin R'si ve Manisa'nın M'si. İsminizde özellikle bu harfler var ise sevgili dostlarım, daha böyle ivedi bir şekilde gelişecek olaylar var. Özellikle ev yazısı yazılı, ev konusunda çok çok önemli e, olaylar yaşayabilirsiniz. Şansınız yaver gidecek. Belki de bir toparlanma olacak. Şimdiye kadar başaramadık. Olabilir yani, insanlık hali, bir şeyleri başaracak, toparlayacaksınız diye düşünüyorum. Ve buradan iğneden e, iplik geçirmeye çalışıyorsunuz. Demek ki bir şeyleri dikeceğiz, sıkılaştıracağız. Öyle değil mi? Bir şeyi yeni imal etmeyi gösterir aslında. Belki bir Ar-Ge çalışmanız var. Belki düşünceleriniz, projeleriniz var. Bunları aktive edebilir miyim diyorsunuz. O noktadasınız. İnşallah aktive edeceğinizi de gösterir bize. Ve burada e, karşınızda biri özür diliyor gibi özür diliyor fakat dili, e, diledikten sonra yine tekrar aynı şeyleri yapabilir. Şimdi özür e, dilemek çok güzel bir duygu ama bunun arkasında durmak, bir daha tekrar etmemek de çok hoş e, bir durum olsa gerek değil mi? İşte burada neden bana hep özür diliyorsun ama neden bana hep aynı şeyleri yapıyorsun der gibi bir şeyleri sorguluyorsunuz kendinizce. Ay ve yıldızın olması belki bir yurt dışı bağlantılı işler, pasaport, vize, e, mahkeme gibi gibi durumlarınız varsa sevgili kovalar bu konular gündeme gelebilir. iki bin yirmi beşe bomba gibi giriyorsunuz. En şanslı burçlardan bir tanesi sizsiniz. İnşallah Rabbim şansınızı, bahtınızı, yüzünüzü de güldürsün. Dikkatli olun lütfen, temkinli olun. Ee, yapacağınız projeleri, alacağınız şeyleri de kimsenin yanında anlatmayın. Yaptıktan sonra, projeyi aktive ettikten sonra söyleyin. Nazara uğramayın çünkü orta göbekte bir at nalı çıktı. Ee, kendi mutluluğunuzu anlatırken böyle bir nazar değdiriyorsunuz kendinize. Onu gösteriyor. Ve burada bir aslan çıkmış. Aslan burcu biriyle bir problem, bir husumet, bir tartışma, hararetli bir ortam geçebilir. Bu bir. Aslan gibi kendinizi güçlü hissedeceğiniz, böyle yeleler falan güçlü bir şekilde çıkmış. Güçlü hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bu iki. E, ayaklarınızın yere sağlam basacağı, ben de buradayım, ben de yapabiliyorum bunları, ben de üstesinden gelebiliyorum, bu kadar eleştiriye maruz kalmak istemiyorum diyebilirsiniz. Birileri çok fazla eleştiriyor, yaşamdan sizi irite ediyor olabilir. Ama boş verin onları, hiç önemli değil. Siz kalabalıklar içerisinde dikkat çeken, Harika bir kişiliksiniz. Zekanız, projeleriniz, konuştuklarınız, tavır ve davranışlarınız ve özgürlüğünüzle birlikte yaşamda şöyle bir tutunur, aydınlıklara, ferahlıklara kavuşursunuz diye düşünüyorum. Şöyle bir de, şöyle bir de bakalım, bakalım kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle bize. Ee, Aralık ayı açılımı yapıyorum arkadaşlar. Ee, günlük e, tabii ki açılımlarımız var. Her gün izleyenin, beğenenin niyetine fal bakıyorum biliyorsunuz. Onları da lütfen kaçırmayın. YouTube'da falımda ne var olarak varım. Başka kanalım yok. Onu da belirteyim. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Kızgınlıklar ve öfkeleriniz var. İçinizde bastıramıyorsunuz çünkü tepkileriniz çok sert oluyor. Lütfen şu tepkilerinize biraz dur demeyi öğrenin bakalım. Sevgili kovalar, biraz yumuşak olun bakalım. Biraz şöyle bir esneyin, esnek olun. Tamam, haksızlıklara gelemiyorsunuz, yalancılara gelemiyorsunuz, ona gelemiyorsunuz, buna gelemiyorsunuz ama rica ediyorum bu ara birazcık daha sinirlerinize hakim olun. Hatta e, Merkür gerilemesi var ki çok çok önemli. E, özellikle ayın yirmi sekizine kadar demeyelim de şöyle bir yirmi beşinde biter diye düşünüyorum. İnşallah yirmi beşine kadar şöyle sıkı sıkı bir tutunun bakalım. Kararlarınız daha net olsun. Birileri devamlı beni eleştiriyor. Ben de böyle mumya gibi yattım uzandım. Yapacak başka bir şey yok der gibisiniz. Duymuyorum sanki ben onların konuştuklarını, suçlamalarını, eleştirilerini falan filan. Aile olma isteği duyabilirsiniz. Böyle bir konu ortaya çıkabilir. Aile olmak, evlenmek, aileyi toparlamak, aileyle birlikte başka diyarlara göç etmek, yeni yaşam alanları keşfetmek, bunları gösteriyor bize. Ve burada diyorsunuz ki keyifli bir döneme geçer miyim? Benim de keyifli zamanlarım olur mu? Enerjiyi şöyle bir toparlar mıyım? Mutluluğu bulur muyum derken peşin satanlar gibi oturuyorsunuz maşallah. Burada mutluluğu bulacağınızı gösteriyor. Çünkü siz dengeyi sağlayabilecek kadar artık yaşamda kabiliyetlisiniz. Bize onu anlatıyor. Ve burada bir şeyleri göğüslemek, bir şeylere inat, yine de koşmak. O maratona girdik artık. Önümüze ne çıkarsa çıksın biz onları tolere edebiliriz, e, iteleyebiliriz, önümüzü açabiliriz der gibisiniz. Dengede durmayı öğreneceksiniz. Abla ben dengesiz miyim falan demeyin. Bazen insan öyle bir dengesiz oluyor ki arkadaşlar. Eğitiminiz ne olursa olsun, yaşam kaliteniz ne olursa olsun, yaşınız kaç olursa olsun hiç önemli değil. İşte burada yıldızların tepenizde patır patır patlaması şans rüzgarlarının eseceğini gösterir. Kardeşler, kardeş ilişkileri, kardeş problemleri gündemde olabilir. Bu konularla uğraşabilirsiniz. Ve bir yerden kalacak bir miras, bir para, bir toprak, bir mülk, bir paranın etrafında şöyle bir nasıl diyeyim problemler yaşanıyor olabilir. Bu konuları çözebilir miyiz? Satılabilir mi? Atılabilir mi? Gidebilir mi derken bu tür konuları da çözeceğinizi gösteriyor bize. Birilerine kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Savunmak zorunda kalıyorsunuz ama dediğim gibi öyle kırıcı bir taraftan ilerliyorsunuz ki yapmayın Allah aşkına. Burada e, tavır ve davranışlarınız, üslubunuz, tarzınız bunlar çok önemli şeyler. Biraz tatlı dili kullanmayı öğrenin sevgili kovalar. Ve burada diyorsunuz ki ben özgürüm ama ruhum özgür değil. Beni engellemeseler ben daha neler başarırım der gibisiniz. Kendinize küçük dokunuşlar yapabilirsiniz. Küçücük küçücük değişimlerle birlikte güzellikleri elde edebilirsiniz. Hayatınıza güzellikleri alabilirsiniz. Ve burada yanınızdaki insanlardan zarar görebilirsiniz. Lütfen dikkatli olun. Kimle arkadaşlık ediyorsunuz? Kimle ortaklık, kimle iş projelerinizi konuşuyorsunuz? Kimle hangi yola gidiyorsunuz? Onun kararını güzel alın lütfen. Ve burada kıymetli bir beyefendiden destek almayı gösteriyor. Beni izleyen bey de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Kuvvetli bir beyefendiden destek alacağınızı, maddi manevi belki de akıl alacağınızı, bakın ne dedik? Her yaşta e, bir fikir alabiliriz, akıl alabiliriz, danışabiliriz, istişarede bulunabiliriz. İşte burada şimdiye kadar yaşamadığınız, hak etmediğiniz bütün güzellikleri yaşarsınız diye düşünüyorum. Ve burada duygu geçişleri yaşadığınızı da gösteriyor. Bazen öyle bir e, kararsızlık yaşıyorsunuz ki şimdi sevdiğiniz şeyi yarın sevmiyorsunuz. Görmek bile istemiyorsunuz. Böyle katı keskin kararlarınız var. Şimdi keskin kararları alırken lütfen geride bıraktığınız acıları da lütfen düşünüp taşınıp kaşınıp karar vermek lazım diye düşünüyorum. Yeni bir bölüm açıyorsunuz hayatınızda. Hayat hikayenizde yeni bir bölümü bitirdiniz. Ancak hikaye daha bitmedi. Asıl hikaye ikinci bölümde. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi sonuna kadar görün. Görmeden harekete de geçmeyin. Öngörünüz olsun yaşama dair. Neler olur, neler biter bir öngörünüz olsun. Ve burada öyle güzel bir mutluluk kartı çıktı ki arkadaşlar. Ayçiçeği, güne bakan. Tekirdağ'da güne bakan derlerdi buna. Ee, ve burada ayçiçeği çıkmış. Bu da pozitif enerji etrafınızda ve içinize doğru akıyor. İyimser olun, size doğru gelen daha pek çok iyilik var. Lütfen iyilikleri kabul edin bedeninizde ve ruhunuzda. Çünkü meleklerin yardımı, duaların gücü, Rabbime şükür tabii ki melekler yardımımıza koşar. Ee, inanışımıza göre melekler yanı başımızdadır.
Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda insanlar olabilir. Belki bunların farkına varmıyorsunuz ama onların gücü sizin gücünüze güç katacaktır diye düşünüyorum. Öyle de kodluyorum. Ve burada harikasınız dedik ya, en şanslı burçlardan birisiniz. Şans kartı çıktı arkadaşlar. Bu kadar olur yani, tevafuk oldu gerçekten. Ve burada şans sizden yana, dokunduğunuz her şey altına dönüşecek, değerlenecek, kıymetlenecek. Siz zaten kıymetlisiniz. Kendi kıymetinizi bildikten sonra hiç problem yok. Eğer vermeniz gereken kararlar gecikirse endişeler, ego, yanlış inançlar, başkalarının düşünceleri ruhunuzu ele geçirir. Başkaları bir fikir verir, ha tamam olsun, senin dediğin, sen doğru söylüyorsun diyebilirsiniz. Mantıklıca düşünüp kendi kararınızı kendiniz verin. Bazen kendinizi de şımartın bu şekilde bakın. Çok güzel bir görseldir bu. Enerjisi de güzel. Suyun içine girmişsiniz, su enerjisi. Dinlenmeye zaman ayırın lütfen. Bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir sürelik dinlenmeye belki ihtiyacınız var. Ve burada gerçek aşkı bulur muyum diyorsanız, gerçek sevgiyi bulur muyum gerçekten, olur mu böyle bir şey, bir mucize gerçekleşir mi diyorsanız merak etmeyin, aşk size doğru geliyor. Yeni bir spiritüel aşka hazır olun lütfen, güzellikleri elde edeceksiniz. Ve ev kartımız çıktı. Bakalım bu ne anlama geliyor? Eviniz hikayenizi anlatır. E, evimizin dekorasyonu bile bizim ruh halimizi anlatır. Hayatımızın temelidir ev. Evinizin daha fazla huzur, sevgi ve ışık getirmesi için arındırmalar uygulayabilir, tütsüler yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamadınız, e, dualar edebilirsiniz ya da kıymetli hocalarımız Yasin-i Şerif okuyor. Açın şöyle e, bir videoyu, Yasin-i Şerif okunsun evinizde, şöyle bir yankılansın bakalım, duaların enerjisi evinizi sarsın. Ve burada e, yeni finansal fırsatlar, uzun vadeli başarıya ulaşmanıza yardımcı olacak maddi manevi hesaplamalar, kitaplamalar yapacaksınız. Gelirim şu, giderim şu, şunu şuraya vermem lazım, bunu buraya vermem lazım. Elinizdeki bir donelere bakın önce. Ne var? Ne yapabiliriz? Ne doğrultuda ilerleyebiliriz? Hesap kitap yapmadan, disipline olmadan hiçbir şeyi başaramazsınız sevgili kovalar. Ve burada çakralarımızın açıldığını görüyorum ki çakralarımız maşallah ışıl ışıl. İnşallah e, dengesiz olan çakralarımızı düzelteceğiz. Fiziksel ve duygusal blokajları açmak için çakralarımızı dengelememiz lazım. Bunları gösteriyor ve içimizdeki çocuğu öldürmeden yaşama tutunmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü içimizdeki çocukla eğer bağlantı kurmazsak e, hayat yolculuğunda çok tökezleriz.
Bazen ilk aklımıza gelen şeyler doğru ve mantıklı olur. Fakat biz kafayı dağıtacak mutlaka bir şeyler buluyoruz. Olmuyor böyle. Söylediklerinize, yaptıklarınıza, çevrenize, arkadaşlarınıza lütfen dikkat ediniz. Ee, arkadaşını göster sana kim olduğunu söyleyeyim derler. Onun için lütfen arkadaşlarınızı güzel seçin bu ara. Ve burada başkasından ya da kendinizden özür dileyebilirsiniz. Kendime de hatalı davrandım, hatalar yaptım, hayatımı mahvettim belki diyebilirsiniz. Ama gönül almak, yapıcı olmak, kırılan kalbi tamir etmek, bunlar çok güzel duygular. İnşallah e, birbirinizden uzaklaştığınız sevgileriniz, ilgileriniz, iletişiminizde azalma, soğukluk e, varsa uzlaşmayı seçmeyi e, tercih edin lütfen. Araya giren ayrılıklar bitip gidecek. Neden mi? Bakın havada umutlarımız, tutkularımız, heveslerimiz, hayallerimiz uçuş uçuş. İnşallah çok arzuladığınız bir şeye ulaşacaksınız. Bize bunu gösteriyor ve bazı olayları labirent içerisine alıp labirent gibi olmasın, karma karışık hale getirmeyin lütfen. Aydınlık ve ferahlık sizinle. Dediğim gibi çok önemli bir dönem, çok önemli bir yıla giriyorsunuz. Bomba gibi bir giriş yapıyorsunuz sevgili kovalar. Özgürleşmek, finansal konularda aile huzuru, mal, mülk, ne derseniz e, kuracağınız işler, özellikle iş kurma potansiyeliniz çok çok e, fazla olacak. Belki ortaklı işler yapacaksınız, belki sosyal medya üzerinden e, işler yapacaksınız ama bir şeylerle uğraşacaksınız. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Ee, sevgili Kova Burcu arkadaşlar, e, özel açılım için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Sizi oraya da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.